Politik Power fokusumuza gidelim. Sivillerimizi dikelim. İtalya ile Roma kuralım. Bizi ekonomi anlamında ve resource speed anlamında güçlendiren fokuslar. Şimdi burada Grand Battle veya Superior Firepower gidebiliriz. Ya da kendimizi savunacaksak Mass Assault. Şimdi sırada bir şey bizi karşılıyor tabii ki. Bunu kurmak için Yugoslavya'nın tamamına, Arnavutluğa, Bulgaristan'a ve Türkiye'ye sahip olmanız gerekiyor. O yüzden buradaki zor. Ama burada yine Bizantium var. Bunda ise Türkiye, Bulgaristan ve su kısım gerekiyor. Belki ileride bunu kurabiliriz ama başka şeylerde kurabileceğimiz şeyler var. Nedir bunlar? Greater Albanian kurabiliriz mesela. Bu surdaki toprakları falan korluyor. Şöyle. Küçük bir kısmı. Bu bizim için iyi olabilir. Merhabalar Sayın Laval.
Merhabalar Sayın Konstantinos. Nasılsınız?
İyiyiz efendim, siz nasılsınız?
İyiyiz. Evet.
Efendim, bizi çağırmanızdaki asıl amaç neydi acaba? Bunu öğrenebilir miyiz?
Bu bölgedeki birkaç ülkeyle konuştuk. Suriye'yi satmak istiyoruz. Biz de teklifi size götürelim dedik. Türklere satmak istediğimizde çok hani ağza alınmayacak bir teklif yaptılar. Belki siz güzel bir teklif yaparsınız diye size geldik.
Yani efendim biz size bu topraklar için 3 sivil verebiliriz. Ekonomimiz buna yetiyor şu anda.
Hmm.
İleride dost olursak eğer trade back ile de size dönebiliriz yine fabrikalar.
Benim için makul.
Türkler size bu fabrikayı verememiştir herhalde. Kendileri çünkü bunlardan biraz aciz durumdalar.
Evet. Pek gelişememişler. Ama Türklerden de ilişkimiz bozulmaması için Antakya'yı onlara vermenizi rica edebilir miyim sattıktan sonra? Veya biz şimdiden bağlayalım.
Tabii ki ben zaten Mustafa ile iyi ilişkilere sahibim. Ancak bunun yanında bir adam var İsmet diye. Kendisiyle pek hoşnut bulunmuyorum.
Anlıyorum.
Yani Mustafa yaslandı bildiğin gibi. İleride İsmet gelirse arada sıkıntılar oluşabilir ancak Mustafa ile herhangi bir sıkıntım yok.
Anlıyorum. O zaman biz bu toprakları size bağlayalım.
Teşekkürler efendim. İstiyorsanız Hatay'ı direkt siz Türklere de verebilirsiniz ama biz kendileriyle de görüşürüz yine Hatay için.
Evet, çok teşekkür ederiz. İyi günler dilerim.
İyi günler efendim. Biz size fabrikaları sağlayacağız.
Fabrika
Hemen sağlayalım söyle. Keşke sağlayabilsek ama şu an <laughs> sağlayamıyoruz maalesef. Bir dakika. Fabrikamız yetersiz bunun için.
<laughs> nasıl ya?
Hemen 35 güne. Evet efendim, iyi. Şu an iki tane fabrikamızı kullanabiliyor musunuz sadece?
Hmm, anladım.
Efendim merhabalar.
Merhabalar, buyurun.
Siz acaba kadın danışmanlarından biri misiniz Sayın Stalin Bey'in?
Evet, Sayın Stalin'in danışmanıyım. Buyurun, sizi dinliyorum.
Evet efendim, özellikle bizi çağırmanız bizi mutlu etti. Çünkü ülkenizdeki çoğu Hristiyanın dini inancı Ortodoksluk. Bu Katoliklere karşı beraber birlik olabiliriz diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle biz de öyle düşünüyoruz. Nasılsınız ilk önce bunları soralım. İyi misiniz?
Yani iyiyiz. Önceki lider sizinle neler konuştu bilmiyorum ama ben Ioannis olarak gayet iyiyim.
Neredeyiz? Bizlerin Balkanlardaki Katolik dostlarımıza, Hristiyan dostlarımıza destek sunmak.
Katolik mi? Biz Katolik değiliz.
Kusura bakmayın ağzımızdan.
Siz de değilsiniz. Geçmişinizi unutmayın lütfen.
Özür dilerim efendim, kusura bakmayın.
Evet, devam edin. Lütfen böyle konuşmalara girmeyelim.
Balkanlarda siz Hristiyan dostlarımızın bütün çıkarlarını korumak istiyoruz.
Teşekkürler, buyurun.
Suriye'yi, topraklarını almanız bize bir hedef gösteriyor sıcak denizlere doğru.
Efendim, sizin zaten yıllardır amacınız belli. Özellikle Yunan halkı da Ortodoks kardeşliği olarak size çok güzel destekler sağlayabilir.
Anlıyorum. Peki sizin Türkiye üzerindeki çıkarlarınız nereye kadar, ne kadar?
Yani bizim ana amacımız Megali İdeamızı gerçekleştirmek. Ve Türklerin bildiğiniz gibi Bizans'ı yok etmesi durumunda biz de Hellenik ordusu olarak ayağa kalkmıştık. Bununla beraber Konstantinopol'de tekrardan Bizans İmparatorluğu'nu sahlandırmak isteriz.
Megali Efes'e saygı duyuyorum. Kesinlikle İstanbul'un Yunan halkına ait olduğunu nasıl desem sizlere öngörüyorum efendim. Kesinlikle orada sizin bayrağınız dalgalanmalı. Bizans'ın bayrağı dalgalanmalı.
Teşekkürler, teşekkürler efendim. Özellikle Bizans'ın bayrağı ve bizim dalgalanmamız çok hoşnut olacaktır. Peki siz Ortodoks kardeşliği olarak acaba Yunanistan'a fabrika yardımları yapabilir misiniz acaba?
Sizlere şöyle diyelim, ileriki zamanlarda yardımlar yapılabilir ama şu anda bildiğiniz üzere biraz daha erken yardımlar için.
Yani en azından birkaç fabrika yardım yapabilirseniz bir iki tane bizim için çok iyi olabilir. Özellikle bu Müslüman ırkına karşı beraber savaşabiliriz ileride. Size eskiden çok zarar verilmişler diye hatırlıyorsanız.
Hatırlıyoruz. Biraz da kinliyiz bundan dolayı. Ama size şöyle bir teklif yapalım. Ticaretimizi sizlere yönlendirelim. Ve ileriki yıllarda 37,5 gibi sizlere fabrika desteğini sağlarız.
Evet. Teşekkürler efendim. O zaman görüşmek dileğiyle. Bay Stalin'e selamlar.
Görüşmek üzere. Selamlar.
Evet, selamlar Sayın Mustafa Kemal.
Hoş geldiniz Metaxas.
Efendim mesajlarınızı gördüm.
Hop.
Eski dost olarak sizinle tekrardan buluşmak istedim. Hatırlarsınız ki bazen cephelerde karşılaşmıştık.
Evet efendim, evet hatırladık. Bildiğiniz üzere şimdi bizim bir Montreux Boğazlar Sözleşmesi var.
Evet.
Ve biz bunu feshetmek istiyoruz. Ve
Ama bu sizi savaş bedeli olarak yansıtılmıştı.
efendim şimdi biz bunu feshetmemiz için size birkaç teklifler de sunabiliriz.
Tabii, buyurun.
Şimdi bizim orada Ayasofya'mız var efendim.
Evet.
Peki bu Ayasofya'yı Yunan vatandaşlarına ücretsiz bir şekilde gezmelerine izin verirsek?
Yani açıkçası Yunan vatandaşları zaten oraya gitmeli diye düşünüyoruz. Çünkü Ayasofya bildiğiniz gibi hem Katolikler hem Ortodokslar için gayet, Hristiyan dünyası için gayet iyi bir yere sahip. Orası bizim merkezimiz gibi bir şey.
Evet efendim, biz de bunu bildiğimiz için diyoruz ki Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni feshedelim. Oradan sizde savaş ya da herhangi bir ülkeyle savaştı olduğunda gemi geçiş iznini kapatalım ve oralar bizim askerlerimiz sayesinde koruma altına alınsın.
Yani açıkçası eğer Montreux Boğazlar Anlaşması'nı iptal ederseniz aramızda sorunlar yaşanabilir. Ancak ülkemizde fabrikalar dikerseniz bu anlaşmayı kabul edebiliriz.
Efendim, yalnız bu anlaşmayı Ruslar kabul etti.
Sadece Rusların kabul etmesi önemli değil. Bildiğiniz gibi İngilizler ve Fransızlar her daim bizi destekliyorlar.
Efendim Ruslar, Fransızlar da kabul etti efendim. Bir tek İngilizlerle siz kaldınız ve İngilizlerle kısa sürede içerisinde bir anlaşma imzalayacağız.
Yani en azından eksik olan kaynaklarınızı Yunanistan devletinden alırsanız belki buna sıcak bakabiliriz.
Efendim şu anda eksik olan kaynaklarımız sizde yok. Olmadığından dolayı şu anda bir anlaşma çerçevesi içerisinde Montreux Boğazlar Anlaşması'nı kabul ettiği için Fransızlardan ve Ruslardan alıyoruz.
Yani umarız ki bizden de alırsınız çünkü biz de fabrika anlamında eksik durumdayız.
Efendim dediğim gibi Montreux Boğazlar Anlaşması'nı kabul ettiğiniz gibi İstanbul'da sizin Ayasofya Caminiz her zaman Yunan halkına açık olacaktır.
Yani şimdi Ayasofya'ya giden halk baklava ve caciki yemek isteyecektir illaki.
Burada onun yanında yoğurt da yiyebilirler. Çünkü bunlar bizim kültürümüzden geliyor bildiğiniz gibi.
Hayır efendim, bizim kültürümüzden geliyor. Bu konuya girersek bence hiç çıkamayız.
Yani açıkçası Yunan halkı da bunu biliyor, tüm dünya da biliyor. Çünkü biz bunların lisanslarını çoktan aldık.
Lisans almak önemli değil efendim. Nereden çıktı önemli.
Yani bu lezzetler açıkçası Bizans İmparatorluğu'ndan kalma diye düşünüyoruz. Çünkü Osmanlılar bunları bizden çalmıştı.
Çalmak demeyelim de 1453'te efendim sizin devletinizi devletimize kattığımız gibi onlar da kendi mutfağımıza kattık.
Yani zamanında biz de sizin devletlerinizi bize katmıştık ama.
Efendim eli kılıç tutmayan kavimleri işgal ederek bence öyle demeyin.
Tabi aslında ben de Mehmet'e biraz hayranlık besliyordum. Bizi yok etmese. Ama kader diyelim Mustafa'cığım.
Evet efendim, öyle oldu. Başka bir şey yoksa iyi günler dilerim efendim.
İyi günler, görüşürüz o zaman ileride tekrardan.
Görüşürüz.
Evet buyurun.
İyi. Merhaba.
Merhaba Sayın Karl.
Şimdi bir saniye bir hemen esiyor da bu camı kapatayım ben.
Tamam, camı kapatın o zaman gelin.
Hastayım ben, hastayım ben, kapadım.
Tamam.
Tamam. Şimdi bildiğiniz üzere Balkanlarda bazı devletler var.
Evet.
Ve ben bu devletlerin özgür olmasını istemiyorum. Haklarına kötü davranıyorlar çünkü biliyorum.
Ben de biliyorum efendim, özellikle bu Allah'ın belaları, Tanrı'nın belaları geldiler bu Bulgaristan'ı yine başımıza bela ettiler.
Arnavutlar be. Vallahi aynen öyle. Ben bu Bulgarları artık diyorum ki başlarındaki hükümeti indirmeliyiz.
Bence de, bence de. Özellikle Yunan ve Roman gücü burada birleşecektir diye düşünüyorum. Eski dostluklarımızı hatırlarsak sizinle eskiden ne güzel şaraplar içiyorduk efendim.
Vallahi be, özledim o günleri sabaha kadar. Çok net hatırlıyorum. Bir gün
Sorma canım. Denizin ortasında, adanın dibinde, denizin içine bir masa kurardık. Hatırlar mısın?
vallahi billahi serin serin.
Şarabımızı yudumlardık.
Serin serin ama o günden sonra sen denize çok alıştın.
Yani
Söyleyeyim. Ben dedim sana gitme Türkiye'ye dedim.
İzmir'de biraz sıkıntıya uğrasam da aslında.
Demedim mi be? Ne İzmir'e gidiyorsun? Dedim saldırma şöyle.
Ama canım çekti, ne yapayım? Ne yapayım Karol? Canım çekti.
Kafayı sıyırmış bunlar dedim ben sana.
Yani canım çekti.
Çok ağladım.
Ama üzüldüm.
Bükreş'te ağladım da haberleri duyunca be.
Ben de üzüldüm, ben de üzüldüm canım.
Şimdi bu İtalyanlar faşist maşist bir şeyler diyorlar, anlamıyorum ben bunları. Ve ben bunlara karşı Balkanlarda zırnık koklatmamak istiyorum.
Evet. Ben de koklatmayayım o zaman.
Ama evet, şu Arnavutluğu eğer sen alamazsan Balkanlarda bizim bir cephemiz daha açılabilir dost olursak.
Doğru olabilir.
Ve bu heriflere karşı savaşırsak.
Doğru olabilir şimdi.
O yüzden dolayı sen bunu buraya da al, hem senin yararına ve zararına olsa ben söyler miyim Allah aşkına?
Açıkçası sen güzel konuşuyorsun tatlım. Hep seni sevdiğimden bunlar.
Tabii be. Ben de seni seviyorum.
Yani bizim zaten buralar bildiğin gibi eski topraklarımız.
Tabii İstanbul meselesi ne oldu be?
Yani Konstantinopol'de Montreux'u iptal edeceğiz diyorlar.
İstiyorum orayı. Montreux'u mu?
Evet.
Nasıl yani? O zaman bizim ticaret gemilerini geçirmez bunlar bir daha.
Sorma, seninkini geçirmeyebilir, sıkıntıya uğratabilir seni.
Neyse neyse, ben Almanlarla anlaştım. Onlar da gurbetçiymiş be.
Ama sen Plovdiv üzerinden benim Aleksandropolis'ten geçirebilirsin canım.
Ha, bana böyle yaklaşma. Karadeniz'den de bir çıkartma mı dersiniz?
Evet, evet. Peki sen bize su senin ortalıkta gezen çingenelerden, gülcülerden gönderecek misin?
Yani böyle.
Hepsi Konstantinopol'de kalmış çünkü.
Konstantinopol'de mi?
Evet, söylüyorlardı ya abi vereyim bir gül sana diye.
Yok be, ben oraya komutan bıçaklatmaya gönderdim onları.
Hey, onlar azam mıydı yani?
Bak anlatayım mı sana? Amaçları şu.
Anlat bakayım.
Komutanlar hani Türkiye'yle böyle açık saçık geziyorlar ya halkla beraber.
Evet.
İşte bunlar onları köşede sıkıştırıp tak takıyor bıçağı.
He.
Evet, yetenekliler be.
O zaman iyi ki bize gelmemiş.
Ne bileyim. Böyle ellerinde tüfekle geziyorlar bazen. Damdan dama atlayıp millete sıkıyor.
Vay vay vay.
Yani gayet yetenekli askerlerimiz var. Ve bu askerleri kime karşı kullanacağımızı arıyoruz şu anda. Siz kimlere düşmansınız?
Yani canım bu Bulgaristan'daki şerefsiz Kel Boris bizi sıkıntıya uğratabilir.
Evet. Gelsin onu alayım aklına. Bak çok sinirlendim.
Sumila'nın bıyıklarına bak. Şerefsiz. Tanga yapıyor sanki.
Vallahi billahi ya. Ne nerede kim beni kötülüyor? Allah belalarını versin onlara.
Bu İtalyanlar ve Almanlar seni kötülüyor canım bana. Ben bunlara söyledim.
Almanlarla ben konuştum be, gayet iyi anlaştık onlarla.
Senin arkandan konuşuyorlar canım. Bunlar bizi çok büyük sıkıntılara uğratabilirler. Önlemimizi şimdiden almalıyız diye düşünüyorum.
Ee,